Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi Mi TV'lerde bağlı internet yok sorununa bu videoda çözüm getirmeye çalışacağız. Bağlı ama internet yok. Bu sorunun çözümünü sizlere bu videoda aktarmaya çalışacağız. Öncelikle hemen geri geliyoruz. Bunun sorunun sebebi ne olabilir? Cihaz tercihlerine girelim. Cihaz tercihlerinden tarih ve saat bölümüne geçiyoruz. Burada otomatik tarih ve saat kapalı. Kapatıyoruz ve tarihi kendimiz ayarlamamız gerekiyor. Şu anda 28 Şubat 2021 yılındayız. Bunu ayarlıyoruz. Saati de ayarlamamız gerekiyor. Saat şu anda 15.01 geçtik. 15.01 02 olarak ayarlayalım. Ardından bakın şimdi internetimiz ne durumda. Görmüş olduğunuz gibi hala bağlı ve internet yok gözüküyor. Aç kapa yapıyoruz. Aç kapa yaptıktan sonra internetimizin bağlandığını göreceğiz. Bağlan diyelim. Şu anda bağlanıyor. Bekliyoruz. Ağ'a bağlanma işlemleri gerçekleşecek. Başarıyla bağlandığı şu anda belirtiliyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi ağımıza bağlandık ve internet yok sorununu bu videoda çözmüş olduk. Umarım videom sizin işine yaramıştır. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.